Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımında temel konulardan yaprak bakımı ile ilgili püf noktalardan bahsedeceğim. Özellikle orkidelerinizin sağlıklı kökler ve çiçek çıkarabilmesi için yaprak bakımı çok önemli. Çünkü orkidenin genel durumu, yapraklarının canlı ve sert olması bize orkidemizin sağlıklı olup olmadığı konusunda bilgi veriyor. Bugün sizlere özellikle orkidelerinizin bol bol canlı, yeşil ve sert yapraklara sahip olabilmesi için iki önemli püf noktadan bahsedeceğim.
Öncesinde sizleri kanalıma yeni gelen bir özellik hakkında bilgilendirmek istiyorum. Artık kanalımda videolarımı İngilizce sesli olarak dinleyebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken sağ alt köşedeki ayarlar butonuna basıp buradan Audi Track kısmındaki orijinal Türkçe seslendirmeyi İngilizce seçeneğini seçin ve daha sonra İngilizce olarak video sizlere devam edecektir.
Orchids in the fall. For orchids that do not produce any flower branches in the summer, autumn is the period of flowering again. Especially orchids produce flower branches during this season.
Şimdilik sadece İngilizce sesli dinleme özelliği mevcut. Fakat bunu daha da geliştirerek sizler için en yakın zamanda birçok yabancı dilde dinleme seçeneği ekleyeceğim.
Hemen sizlere bugün orkide bakımını nasıl yapacağımızı göstermek istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan bir limon. Orkidemizin yaprakları için bugün limonu kullanacağım. Çünkü limon içerisinde bulundurmuş olduğum antioksidan, dezenfeksiyon özelliği sayesinde hem orkidemizi hastalıklardan koruyacak hem de böcekleri kovma özelliği olduğu için böcekleri de uzaklaştıracak. Tabii aynı zamanda limon içerisinde potasyum ve bol C vitamini de olduğu için yaprakların daha canlı ve aynı zamanda yeşil ve yeni yapraklar çıkarmasına da yardımcı olacak. Limon içerisinde asit çok fazla olduğu için kesinlikle direkt köklere ve yapraklara sıkıp temizlemeyin. Yapmanız gereken bunu belirli bir su ölçüsüyle karıştırmak. Ben yaklaşık olarak 200 milim kadar suyu bir kasenin içerisine koyuyorum ve üzerine 10 damla limon suyu damlatacağım. Bunun için ben bu şekilde pamuklar kullanıyorum. Silmesi daha da kolay. Bu pamukları suyun içerisine batırıp biraz sıkmamız gerekiyor.
Orkide yapraklarını mutlaka sık aralıklarla kontrol edin. Çünkü orkidenin birçok hastalıklarını yapraklarına bakarak anlayabiliriz. Bazen birdenbire orkidemizin tomurcuklarının sararmaya başladığını ya da çiçek döktüğünü görebiliyoruz. Bunların en çok sebeplerinden bir tanesi orkidede meydana gelen hastalıklar oluyor. Bunu da biz ancak yapraklarını kontrol ettiğimiz zaman anlayabiliriz. O yüzden bu şekilde mutlaka yapraklarını belirli aralıklarla limonlu su ile özellikle silin ve bu silme esnasında mutlaka bir takım hastalıkları da görebilirsiniz. Orkidenin yapraklarında en sık görülen hastalıklar trips böceği ve genel olarak unlu bit böceği oluyor ya da bazen kırmızı böcekler de olabiliyor, kırmızı örümcekler. Bunun için mutlaka yaprakların altını kontrol edin. Yaprakların altlarını da silmeyi unutmayın. Yaprakların altlarını sildiğiniz zaman eğer bu şekilde yapışkan damlalar varsa bu orkidenizde bir trips hastalığının olacağını gösteriyor. Ya da eğer beyaz bu şekilde böcekler varsa bu da unlu bit olabileceğini gösteriyor. Ve böyle durumlarda genel olarak orkideler çiçekli ise hemen çiçeklerini dökerler ya da tomurcukları sararmaya başlar ya da orkideniz bir türlü çiçek dalı çıkarmaz. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de orkide yapraklarında bulunan hastalıklardır. Bu yüzden ne kadar erken fark ederseniz orkidenizin gelişimi de o kadar iyi olur. Haftada bir gün orkide yapraklarını limonlu su ile silerek orkidenizin yaprak bakımını yapabilirsiniz. Orkidelerinize bu anlattığım bakımları yaptıktan sonra mutlaka pencere kenarına yakın bir yere koyarak bol ışık almasını sağlayın.
Sizlerle orkidelerimin gelişimlerini de paylaşmak istiyorum.
Birazdan sizler için ikinci tarifime de geçeceğim.
İkinci tarifime geçmeden önce eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi ikinci tarifimize geçelim. İkinci tarifimize de yine limonlu su kullanacağız. Fakat bu tarif özellikle orkidemizin yapraklarında nasıl ki hastalıklar ve böcekler oluşuyorsa aynı şekilde saksı içerisinde de bir takım hastalıklar ve böcekler çok fazla olabiliyor. Bu yapacağımız karışımı orkidemizi böcek ve hastalıklardan uzak tutmak için kullanacağız.
Ölçü olarak 200 mililitre suyun içerisine 3 damla limonun suyunu damlattım ve bunu karıştırıyorum. Her bir saksı için limonlu sudan 5 ya da 8 yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Ve bu karışımı orkidelerinize ayda bir kere vermeniz yeterlidir. Hiçbir sıvı bitki besinini daha fazla orkidelerinize vermeyiniz. Bu orkidemin gelişimini sizlerle tekrardan paylaşacağım. Evet, orkidemin tüm gelişimlerini sizlerle paylaştım. Eğer bu anlattığım püf noktalara dikkat ederseniz orkideleriniz sonbaharda yeniden canlanıp kış ayına daha canlı ve daha çiçekli gireceklerdir. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.